Kimisi toprağın altında, kimisi parçalanmış bir şekilde sere serpe yatırmışlar. 13 dedemiz işte tam da arkanızda bugün burada arkadaşlar. Kırmızı taşların olduğu yerdedir sevgili misafirler.
Kırmızı taşlar nerede ya?
Bakıyorlar ki sadece bir top kalmış. Şimdi gideceğiz, göreceğiz onu. O top kalınca. Sevgili dostlar, bakmışlar bir de mermi, iki tane, üç tane mermi var. Öncesinde iki tanesini kaldırıyor ama beraber kaldırıyorlar. Son mermiyi 215 okka diye bahsedilir, 275 kilodur. Ali diyor yardım et diyor. Mekanizma bozuk, topun ağzına verecekler. O mermiyi atacaklar. Öğleden sonraya yaklaşıyor vakit. Bakın savaşın dönüm noktasıdır bu. Ateş edecek topunuzu tüfeğinizi bırakın. Burada bir dedemiz bile kalmamış. Ali diyor nasıl kaldıracaksın Seyit? Hele diyor yardım et sen. Ali diyor yardım et. Hafifçe diyor, hafifçe dizlerini diyor ön taraf, arka tarafa bıktı. Kendisini arkaya yasladı diyor. Topun altına diyor öyle bir girdi ki diyor. Ve girmeden önce göklere ötesine bakarak anasından bir dua öğrenmişti. Anası Seyit'e dedi ki, Havranlıdır kendisi sevgili dostlar. Balık Edremit Havranlıdır, şu anda köyün ismi de Seyit Onbaşı köyüdür. Dedi ki evlat, Balkanlarda alnımıza sürülen kara lekeyi temizlemeden gelme. Gelme dedi de Seyit daha eve geleli daha 2 gün oldu. Anasından şamarı yedi. Kız çocuğuyla birlikte karısını dul bıraktı. Tekrardan buraya geldi. Buraya da gelme. Eğer bir gün zorlanırsan Allah'tan yardım iste ki Allah yardım edenlerin en büyüğüdür dedi. Ezile büzüle. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allah'ın gücünün kuvvetinin üstünde güç yoktur dedi. Mermiyi sırtladı. Öyle sıkmıştı ki kendini diyor Niğdeli Ali. Ben bakıyorum. O diyor topa gidiyor. Savaşın kaderi nasıl değişiyor? Dikkat et kardeşim. Daha diyor birinci merdivene diyor adımını attı diyor. Dişlerini diyor öyle sıktı ki diyor. Dişleri gıcım gıcım gıcır diyordu. Kendisini diyor öyle sıktı ki diyor. İkinci merdivene diyor çıktığında burnundan diyor kan boşandı. Üçüncü merdivene çıktığında diyor vallahi billahi kayıtlarda vardır. Kayıt Gelibolu Yarımadası Milli Parkı kayıtları. Diyor ki kemikleri çatır çatır çatlıyordu, kırılıyordu diyor. Ali diyor Seyit Onbaşı için kemik sesleri geliyordu diyor ama genç, o kemik sesi sanıyor musun ki Seyit Onbaşı'dan geliyor? O kemik sesi Ulubatlı Hasanlar'dan geliyor. Cepheden.
Abisi şehit olmuş, kocasının cenazesini getirince tüfeğini almış, sırtındaki çocuğunu sedirin üstüne bırakmış Erzurum'un soğuğunda. Demiş ki oğul oğul anasız babasız yaşarsın da vatansız yaşayamazsın diyen Nene Hatun'dan geliyor o ses. Evlat, Nene Hatun'dan. Evet. Ya Allah, Bismillah dedi. İkisi beraber topun ağzına mermiyi verdiler. Baktılar, gördüler ki zaten bir şey göremediler. Çünkü kahpe düşmanın zira topundan tüfeğinden çıkan toz bulutu komple boğazı kaplamıştı sevgili dostlar. Ve Bismillah deyip göklerin ötesine bakarak belki de şunu dua ediyordu Seyit Onbaşı, ben bilemiyorum onu. Allah'ım bu da İslam'ın son mermisi. Bunu da boşa harcarsak geriye de zaten bir şey kalmıyor. Vallahi de kalmamış. Allah bu onların gözünü öyle bürüdü ya. İşte o son mermiyi ya Allah Bismillah dedi, ateşledi. Gitti mermi. Ocean denen zırhlının dümen tertibatından mermi yiyince gemi sendeledi ve karanlık limana doğru sürüklenen gemi sevgili dostlar, Seyit bir önce Cevat Paşa ve komutasındaki Nusret Mayın gemisinin döşemiş olduğu mayınlardan da nasibini alarak 600 askeriyle birlikte Çanakkale'nin derin sularına gömülüverdi. Evet. Vurduk Seyit, vurduk diye birbirleriyle kucaklaşıyorlar sevgili dostlar. Vurduk diyor. Öyle seviniyorlar. Neden seviniyor? Güneş grup etmemiş daha saat öğleden sonra 4, 3.30 4'lerde. Düşman o kadar korkuyor ki o son mermiydi. Son mermiydi. Devam etselerdi geçeceklerdi ama tıpkı <laughs> batarya komutanı Hilmi Çavuş, Hilmi komutanın dediği gibi geldiler, geçemediler, geçemeyecekler. Ve Hamilton telefon açıyor. Diyor ki Boğaz kati kanatım geldi, geçemeyeceğiz diyor. 18 Mart bir gün. 3 gün. Deniz savaşları, işte o büyük savaş bir gündür. Seyit Onbaşı'nın savaşın kaderini değiştirdiği ve 25 Nisan Mustafa Kemal'in yazdığı bir Çanakkale destanıdır. Savaşın dönüm noktası. Geriye döndüler. 1923 yılında, özür dilerim, hemen akabinde Bigalı köyünde 25 Nisan'a kadar itirazı tekbirle bekletilen Mustafa Kemal'e diyorlar ki Seyit Onbaşı. Seyit Onbaşı en son Ocean'ı devirdiğinde buradan Limni Adası'na, Gökçeada'ya geri döndüler deyince gönderiyor yaverini, getirin diyor, Seyit'i getirin. Getirmişler, sarılmışlar, kucaklaşmışlar. Seyit Onbaşı da demiş sen misin? Onbaşı da onbaşı rütbesini daha yeni alıyor Seyit. Sadece bir nefer, bir asker. Kocaman bir adam. 2 metre. Vefat ettiğinde Havra Edremit'te zeytinyağı fabrikalarının üzerindeki soğuktan, üzerindeki şeyden vefat ediyor. Zatürreden vefat etmiş. Ömründe savaştan başka bir şey görmemiş bu oduncu kardeşim. Allah kabrini cennet eylesin.
Amin.
Demiş ki Seyit demiş hele bir daha kaldırıver. Hilmi Bey de var. Ne yaptıysa o mermiyi kaldıramamış arkadaşlar. Diyor ki o zaman diyor Seyit sen bunu kaldırmadın. Zaten kaldırdı diyenler de Niğdeli Ali ile ikisi beraber kaldırıyor. Battı battı oşun da altında. Sen bunu kaldırmadın diyor. Diyor ki paşam diyor aynı düşmanı geri getirin diyor. O zaman diyor tekrar kaldırayım diyor. Evet. Savaştan sonra 1923 yılında Mustafa Kemal Atatürk Büyük Komutan Kaymakamı ziyareti sırasında Edremit'e geldiğinde, Havran'a geldiğinde diyor ki bizim bir Seyit vardı burada. Çanakkale'de destan yazan Seyitimiz vardı. Bulun getirin. Efendim bulup getirmişler, dağdan getirmişler. Kaymakam bir takım elbise vermiş, giyinmişler. <laughs> Allayıp pullayıp paşanın karşısına çıkarınca Mustafa Kemal'le birlikte birbirlerine bakıyorlar. Hele diyor ki başlıyor ağlamaya Seyit. Diyor ki Seyit niye ağlıyorsun? Paşam diyor vallahi diyor bu elbiseler diyor benim değil. Bunları diyor bana kaymakam bey giydirdi. Bunlar da benim değil. Giydiklerim de benim değil. Ama diyor o top mermisi bizim oraya düştüğünde diyor. İşte Mecidiye tabyasına düştüğünde orada diyor yalın ayak ayağında çarıkla elbisesi olmayan arkadaşlarım vardı diyor. Ben senin huzuruna çıkarken diyor beni bu kadar alladılar pulladılar da onlar Allah'ın yanına nasıl gittiler o kirli elbiselerle. İşte diyor ben bunu alıyorum. Başka hiçbir şeye değil. Bir maaş bağlatmak istemişler efendim. Bağlatmış mıdır, bağlanmamış mıdır? Bağlanmıştır, hesabına yatırılmıştır. Ama hesapları da Ziraat Bankası'ndan kontrol edilebilir. Hiçbir zaman da bu parayı almamıştır. Kızı da bu parayı aldığında bağışlamıştır. Tekrardan devlete geriye bağışlamıştır. Şimdi aşağıya Seyit'in bir portresini yaptık. Bir inşaatçı kardeşime yaptırdık biz bunu. Bir mermi kucağında. Biraz önce sırtında diye anlatmıştım değil mi? Mermi sırtındadır. İnşaatçıya bunu yap deyince gelir sana kucağında çimento taşır gibi gelir bunu yapar. Sana da dalga geçerler tarihinde. Evlat dikkat et. Bu bize bir saygısızlıktır. Şimdi yukarıda 4 tane bonet göreceğiz. İkinci ile üçüncü bonetin arasında İzmir'den önce savaştan sonra toplar İzmir'e götürülüyor. Oradan tekrardan geriye getiriliyor. Orijinal toptur arkadaşlar. Şimdi oraya ziyaret edeceğiz. Orada bir serbest zaman vereceğim. Sonrasında aracımız aşağı tarafta. Feyzullah Efendi'yi söyledim. Bakın 13 dedemiz biraz önce anlattığım dedelerimiz burada yatıyor arkadaşlar. Camın altında yatıyor. Rica ediyorum onlara da birer Fatiha okuyalım. Gelin yukarıya çıkalım. Devam edeceğiz. Yeter bu kadar.